Favori fikrin ne? Bence yaratıcılık.
Nasıl buldun bu fikri?
Sadece düşündüm yaratıcı. Şimdi bu portakala bir bak. Söyle şimdi ne gördüğünü.
Sadece sıkıcı bir portakal.
Belki senin için ama bana farklı. Şapşal suratı var.
Wow.
Yürür ve de gülümser.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Çünkü düşünmüyorsun yaratıcı. Saçıma da bak bir.
Havalı.
Saçım oluşturur tarzımı.
Bayağı sıkıcı gibi.
Saçım oluşturur tarzımı. Gökteki bulutlara baktığınızda heyecan verici değil mi?
Hayır.
Hadi o zaman bir daha bakalım.
Şapka gördüm, kedi gördüm. Ben sopalı bir adam gördüm. Köpek gördüm, kurbağa gördüm. Merdiven tahtaya dayalı gördüm.
Bu işi iyice kapıyorsun. İyi vakit geçirmek için zekanı kullan.
Palyaço resmi çizebilirim.
Oo, aman orada yavaşla dostum. İşte başka fikir.
Nedir?
Yaratıcı bir çocuk olman için biraz çubuk ve yaprak toplayın. Ve onunla favori renginizi yazın.
Mavi.
Kırmızı.
Yeşil.
Yeşil yaratıcı renk değil. Bilmeniz gereken bir şey daha. Yaratıcılığını sekteye uğramadan kalbini dinle, yağmuru dinle, beyninde konuşan sesleri dinle. Hadi çocuklar yaratıcı olalım. Yaratıcı olalım. Şimdi anlaşalım. Asla yaratıcı olmayalım.